Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cavit Usta. Bugün fırında palamut yapacağım sizlere. Bunun için malzemelerim dört adet palamut, dörde kesilmiş vaziyette. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, kimyon, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da pul biber, bir bardak sıvı yağ. Önce yağımı döküyorum sos için. Tuzumu atıyorum. Karabiber, kekik, toz biberimizi attık. Önce bir karıştıracağız bunu. Ondan sonra balıklarımızı böyle sosluyoruz. Piş. Şimdi tepsimizin altına doğramış olduğumuz soğanlardan atıyorum. Biraz da üzerine atacağız. Kadar yeterlidir. Sosladığımız balıkları şöyle sırtı üste gelmek şartıyla diziyoruz. Kalan soğanları da böyle üzerine doğru serpiştiriyoruz. Şimdi aralarına da bir iki, iki adet kırmızı biber, yeşil biber yapmıştım. Onları da aralarına koyuyorum. Şöyle. Daha önce de ısıtmış olduğumuz fırınımızı yüz doksan dereceye ayarladık. Yarım saat pişirmek yeterlidir. Evet, şimdi yağlı kağıdımızı üzerine kapatıyoruz. Yanmaması için. İsterseniz folyo kağıdı da yapabilirsiniz. Bu şekilde fırına atacağız. Daha önce de söylemiş olduğum gibi yüz doksan derecede yarım saat pişti mi yeterlidir. Şimdiden afiyet olsun. Balıklarımız fırından çıktı. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.